İzmir Ülkü Motorsporları Kulübü tarafından düzenlenen Saygılı Rulman Kış Kupası 2. Ayak Yarışı 15 Aralık Pazar günü İzmir Park'ta yoğun katılımla gerçekleştirildi. Yarışa katılan pilotlar arasında yaşanan kıyasıya mücadele güneşli fakat soğuk bir Aralık gününde izleyenlerin içini ısıttı. Sabah saatlerinde resmi antrenman seanslarıyla başlayan güne öğle vaktinde sıralama turları ve ardından yarışlarla devam edildi. Kış Kupası kuralları gereği 3 set halinde 7 tur üzerinden koşulan yarışlar, Süper Grup, Dizel Grup ve 1600 cc grup kategorilerinin beraber start almasıyla başladı. Yarış boyunca 3 kategori arasında kıyasıya devam eden mücadele seyircilere keyifli anlar yaşattı.
7 turluk ilk setin galipleri kategori sırasıyla süper kategoride Ahmet Mutlubaş, dizel grupta Efe Hatunoğlu, 1600 cc gruptaysa Egemen Çivicioğlu oldu. İkinci yarışın startında tüm otomobiller damalı bayrağın altından geçişlerinin tam tersi şekilde sıralandıkları için heyecan iki kat daha artmış oldu. İkinci 7 turun ardından süper grupta Zafer Özgün, dizel grupta Mehmet Murat Güney ve 1600 cc grupta Mehmet Yeğen birinciliğe hak kazandılar. Üçüncü 7 turda heyecan daha fazla arttı ve sıralama şu isimlerle şekillendi. Süper grupta Zafer Özgün, dizel grupta Efe Hatunoğlu ve 1600 cc grupta Mehmet Yeğen. İkincilik kürsüsünde Ülkü Motorsport'tan Ünal Demir, Süper grupta günün birincisi yine Ülkü Motorsport adına Honda Type R'la yarışan Zafer Özgün oldu. Dizel kategoride üçüncü olan isim Mehmet Murat Güney olurken ikinci Ülkü Motorsport'tan Osman Bilgin oldu. Dizel grupta günün birincisi olan isimse Efe Hatunoğlu oldu. 1600 cc grupta günün ikincisi Ülkü Motorsport adına yarışan Egemen Çivicioğlu olurken takım arkadaşı Mehmet Yeğen birinciliğe ulaştı.
Merhabalar, ismim Zafer Özgün. Türkiye Pist Şampiyonası'nda Süper Grup'ta Ülkü Motor Sporları adına yarışıyorum. Şu anda gerçekleştirdiğimiz Kış Kupası. Kış Kupası'nın ikinci ayağını yaptık. Değişik bir formatta 3 kalkışta gerçekleşti yarış. İlk etaptaki yarışta lastiğim eski olmasından ve henüz ısınmamış olmasından dolayı iki kere spin attım ve yol dışına çıktım. Sonuçta yarışın içine dahil oldum ama arkalarda bitirdim. Daha sonraki kalkışlarda gayet iyi geçti benim için ve son iki etabı da birinci olarak bitirdim. Dediğim gibi Kış Kupası 5 ayaktan oluşuyor. Bu ikinci ayakta. Bir sonraki ayakta da yine aynı mücadeleyi sürdüreceğiz. Amacımız önümüzdeki yıl 2014 Türkiye Pist Şampiyonası Süper Grup'ta iyi netice almak Ülkü Motor Sporları adına. Teşekkür ederim.
İsmim Ünal Demir. Ülkü Motor Sporları adına yarışıyorum. Bugün yine süper grubunda start aldım. Bugünkü yapılan ikinci ayakta 3 startta da ikinci pozisyonunu elde ettim. Tahmin ediyorum toplamda birinci olduğumu tahmin ediyorum. Çünkü rakibim ilk yarışta 5. oldu. Birinci yarışta da ilk startta birinci olmuştum. Ama daha sonra bir şanzıman problemi olduğu için yarış dışı kalmıştım. Ama sonuçta bayağı zevkli oldu. Hava da güzeldi.
Maxi grup yarışlarına gelindiğinde toplamda 5 araç start aldı.
4'ü 997 GT3 olan Porsche'lerin beşincisi ise 2013 Türkiye Pist Maxi Grup Şampiyonu Ümit Ülkü'nün kullandığı Porsche 996 oldu. Adrenalinin yüksek olduğu yarışta seyirciler nefeslerini tutarak bu kıyasıya mücadeleyi bir solukta izlediler. Yine 3 set halinde 7 tur üzerinden koşulan yarışın ilkinde damalı bayrağı ilk gören isim Adem Seçilmiş oldu. İkinci 7 turun ardından birinci olan isimse Porsche 996'sıyla usta pilot Ümit Ülkü oldu.
Yapılan 3 yarışın ardından Saygılı Rulman Kış Kupası ikinci ayak yarışında Maxi Grup'ta sıralama şöyle şekillendi. Üçüncülük kürsüsünde Ülkü Motorsport'tan Adem Seçilmiş, ikincilik kürsüsünde Ahmet Mutlubaş, birincilik kürsüsünde Bilal Saygılı.
Evet, bu hafta Kış Kupası'nın ikinci ayağını yapmış bulunuyoruz. Yeni oluşturduğumuz formatla bir yarışı 3 ayrı seansla yapıyoruz. Çok daha mücadeleci, çekişmeli ve her damalı bayraktan sonra bütün yarışmacılar birden birinci sıradaki sonuncu, sonuncu sıradaki birinci olarak yer değiştirmek üzere komple yer değiştiriyor. Dolayısıyla bu yarışın heyecanını arttırıyor. Bu formattaki yarışımız pilotlarımızın Türkiye Pist Şampiyonası'ndaki ve yurt dışındaki mücadeleci yarışmalara daha da hazırlayıcı olduğunu düşünüyoruz. Benim araç eski araçtı. Zaten klasman dışı olduğum için çok önemli değildi benimki. Benim geçen senelerde yarıştığım eski araçtı. Tabii ki fark var. Sıralı şanzıman, güç, motor vesaire olarak. O önemli değil. Zaten klasman dışı olduğum için. Ama diğer arkadaşların hepsi geçen seneki yarışlara göre performansını çok arttırdı. Çok daha iyi dereceler. İlk defa bugün 54'ün altına inen pilotlarımız oldu. Bu da büyük bir başarı. Önceki senelerde Porsche Cup pilotları dahi bu dereceye kadar inmemişti. Bu da ne kadar bizim için antrenmanın faydasının olduğunu ve pilotlarımızın kendini geliştirdiğinin göstergesi diye düşünüyorum.
2 sene önce Ümit Ülkü Bey tarafından ricasıyla bu spora başladım. Önce Honda Type R Süper Grup'ta, sonrasında bu senenin başında bir Porsche alarak GT3 997 alarak bu yarışlara başladık. Şu ana kadar hep böyle inişli çıkışlı oldu. Üçüncülük oldu, birincilik oldu, ikincilik oldu ama ben kategoriye giremediğimiz zamanlar oldu. Ama çok güzel bir sezon geçirdik TPŞ'de, Türkiye Pist Şampiyonası'nda. Kış Kupası ayağında da sponsor olmaktan mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum.
Evet, bu İzmir Park için organize edilen Kış Kupası İzmir için ve yarış pisti için çok anlamlı ve olumlu bir organizasyon. Biz de İstanbul'da bu soğuklarda yarışamadığımız için koşa koşa İzmir'e geliyoruz ki bu hafta en soğuk haftasını hatta rastladığımızı zannediyorum. Fakat bugün tabii güneşliydi. Çok gayet keyifli bir hafta sonu oldu. İşte bunu biz de değerlendiriyoruz. İklimden dolayı böyle güzel bir ortamda. Ümit'e de teşekkür ederiz ki bu pisti bu kadar canlı tutuyor. Biz de onu yalnız bırakmıyoruz. Bütün organize ettikleri yarışlara imkan verdikçe geliyoruz tabii.
Dereceye giren sporculara ödüllerini Saygılı Rulman Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Saygılı ile Ülkü Grup Yönetim Kurulu Başkanı Ümit Ülkü takdim ettiler. Kısa bir konuşma yapan Bilal Saygılı, otomobil sporlarına diğer firmaların da kendileri gibi destek vermesi gerektiğinin altını çizdi.